Merhaba arkadaşlar. Biz gittik İlknur'la Ahsen ben. İlknur şu gördüğünüz kıyafetleriyle, kırmızı tişörtü, mavi eteğiyle biz gittik. Paparduk çıkardık geldik. Şimdi bunları keseceğiz, bantlayacağız ve karşınıza çıkacağız. Değil mi İlknur?
Evet.
Değil mi Ahsen?
Evet.
Hadi şimdi görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz böyle kestik, hazırladık. Şimdi pafarduklarımızı giydireceğiz. Hadi Ahsen giydirelim.
Evet.
Şimdi
Arkadaşlar ben benim favorim bu oldu ama şu Ahsen'inklerinden eğer alabilseydim bu onlarla bu çok kombin olurdu.
Arkadaşlar.
Çünkü burada da komik var ve burada da komik var.
giydirin bakayım. Bakayım olacak mı? Dur yanınıza geleyim.
Hadi. Bu senin olsun abla.
Ben bunu çok beğendim.
Giydir bakalım olacak mı?
Ben
Çok favorim oldu.
ben
Ahsen sen de giydir. Seninkini hangi elbiseye giydirelim? Seç birini Ahsen.
Ahsen benimkilerden istiyor sanırım.
Ahsen şunu bir denesene. Ben bunu çok merak ettim. Bu nasıl olacak? İlknur sen dene. Dene.
Ben de bunu merak ettim arkadaşlar.
İlknur Ahsen'e yardım etsene.
Dur ver bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi. Ah, bunu olmadı arkadaşlar. O zaman buna gideceğiz mecbur.
Ha, biraz biri azıcık büyük azıcık küçük, ondan mı olmadı?
Arkadaşlar bakın.
Bakın arkadaşlar bunu oldu.
Ama bunu aslan diyeceğiz.
Bunu akşam mı giyecek? Dur bir göstereyim dur. İlknur yap, ben yapamıyorum.
Aslan bunu hiç beğenmedi arkadaşlar. Erkek kıyafeti.
Bakayım İlknur. Çok güzel oldu. İlknur bunun terlikleri de vardı. Dur ben. Ay çok yakıştı. Bu, bu olmaz değil mi?
Arkadaşlar.
Ahsen'e ben bir kombin yapmak istiyorum.
Ahsen hiç sen bırakmadın ki ben göstereyim.
Ben Ahsen'e bir kombin yapmak istiyorum. Bunu istiyorum ve de bunu. Ama bu Ahsen'e büyük geldi maalesef. Tak.
Ahsen hepsini çıkarttı. Ahsen o hepsi senin.
Ben. Bakın bu çok tatlı duruyor.
Ahsen başka hepsi giydirir.
Ben bunu değiştirmek istemiyorum ama partiye gidecekler.
Ahsen çok güzel oldu.
Bak bunda bu açılmış.
Evet, aynı aynılar mı?
Ee, bunun tacı yok.
Tacı yok mu onun?
Partiye gidecekler arkadaşlar. O yüzden onlara kıyafet seçiyoruz.
Hem de ben bunu giymeyeceğim. Bu da ablamın. Ben bu, bunu giyeceğim.
Bu da ablamın. Giydir bebek.
Yardım edeyim mi Ahsen'cim?
Yok.
<laughs> Giydiremedim.
İlknur keyfini şöyle giydirdi. İlknur buna şey ayakkabı.
Benimki daha bitmedi. Şu.
Bakın ben de böyle giydirdim.
Ahsoş'un maalesef ayakkabıları yok.
Ahsen seninki çok güzel oldu.
Abi
Ahsen'e buna vereceğim.
İlknur bu ne?
Maske bakın böyle.
Akşam için bari yap. Wow, güzel oldu İlknur. Öyle maske mi yapıyorsun?
arkadaş.
Ahsen, Ahsen diğer şeyin ayakkabılarını almış giydirmiş. Çok güzel olmuş. Ahsen şu maviyi de denesene, ben bunu merak ettim. O nasıl duracak? İlknur senin de şu çok güzel.
Ama ama partiye
Şunu
Tamam.
gideceğiz.
denesene.
Deneyim.
Bu ayakkabılarla çok güzel olur bence bu.
Bu olmamış. Ol, olmadı ya.
Ayakkabı üstte gelir.
Çok güzel oldu. Vallahi İlknur yakıştı. Ahsen sen de giydiriyor.
Bakın arkadaşlar ayakkabı üstte geldi.
Abba bunu abba
Abba.
Efendim?
ee,
O sabahlığı mı?
Evet. Yok banyodan çıkınca giyiyor veya girince, evet.
Ahsen vallahi çok güzel oldu. Bornoz.
Sabahlık da olabilir. Her şey için kullanabilirsin.
Ahsen şu elbiseyi giydir.
Ona aslan diyeceğiz.
Neden? Akşam mı giydireceğiz? Ahsen çok güzeller. İlknur şunu da dene. İlknur senin elbise seçeneğin çok.
Bu, bu, bu arkadaşlar çok hoşuma gitti.
Dene onu da dene. İlknur'un ayakkabısı da çok. Bak İlknur bunlar da ayakkabı.
Bakın.
Gözlük arkasına yakışmıyor.
Ki. Ahsen yalnız bunu ters giydirmişsin. Bu böyle bebek.
Baba. Baba.
Aferin Ahsen, çok güzel oldu. İlknur bakayım seninkine de. İlknur Allah aşkına o gözlükler hiç güzel değil.
Niye?
Bıyık gibi duruyor.
Hayır. Tamam tamam.
Vallahi güzel değil.
Senin altına takmayacağım. Bunu takalım.
Bu benim olsun.
Heh, o gözlük güzel yine. Diğer ayakkabıları giydirsin. Hep aynısını giydiriyorsun.
Dede.
Diğer ayakkabılar.
Bakın çanak yaptı.
Aa bakın bu.
<laughs> Ahsen kanat yapmış. <laughs>
Arkadaşlar bunların, bunun rengi pek belli değil. Şuralar pembe ve altlarda beyaz.
Hadi partiye gidelim.
O da güzel.
Hadi gel sen partiye gidiyoruz.
Tamam.
Şu bunun altına ne giydireceksin?
Bir etek çizerim artık bununla bununla olsun.
Ahsen çok güzel olmuş. Hadi arkadaşlar görüşürüz diyelim mi?
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ab
Kanalımıza abone olmayı, Ahsen sen bunu. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bye bye. Paperduklar da bir şey söyleyecekmiş.
ne diyeceklermiş?
Arkadaşlar kanala abone olur musunuz lütfen?
Olurlar. Hadi görüşürüz.
Ben de ben de bir şey söyleyeceğim.
Hadi sen de söyle.
Ben abone olmayı parka gideceğiz.
Evet.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye. Bye bye.